Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kat kat tel tel ayrılan Yozgat'ın meşhur saya çöreği tarifini hazırladım. İçi kat kat, dışı ise çıtır çıtır. Eminim sizler de denediğinizde çok beğeneceksiniz. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimin yapımına başlıyorum. Hamurumu hazırlamak için 1,5 su bardağı ılık sütü yoğurma kabıma alıyorum. Üzerine yarım çay bardağı yoğurt ekliyorum. Bir silme tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Ve bir paket kabartma tozu ekliyorum. Eklemiş olduğum malzemeleri spatulamla iyice karıştırıyorum. Daha sonra ununu ekleyerek yoğurmaya başlayacağım. Ben bu malzemelerden bir tane çörek hazırlıyorum. Dilerseniz sizler malzemeleri iki katına çıkartarak iki tane çörek hazırlayabilirsiniz. Unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Aynı zamanda spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Her zaman olduğu gibi unumuzu kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Unun markasına, kalitesine göre hamurun aldığı un miktarı değişkenlik gösterebilir. Hamurum biraz yoğunlaşmaya başladıktan sonra spatulamı temizleyerek içerisinden çıkartıyorum ve elimle yoğurmaya devam ediyorum. Hamur tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yoğuruyorum. Un ihtiyacı oldukça da un eklemeye devam ediyorum. Ben bu tarifte toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. Klasik 200 mililitrelik su bardakları ile. Hamurumu yumruklaya yumruklaya yoğurmaya devam ediyorum. Biraz ele yapışan bir hamur oldu. Çok katı bir hamur değil. Hamuru toparladıktan sonra tezgahımın üzerine alarak orada yoğurmaya devam ediyorum. Hamur iyice pürüzsüz kıvama gelinceye kadar hamurumu 4-5 dakika boyunca yoğuruyorum. Yoğurduktan sonra bir hamur kesme aparatı ile 4 eşit parçaya ayırıyorum. Kesmiş olduğum hamur parçalarını avuç içimde yuvarlayarak bezeler haline getiriyorum. Beze yaparken büyük olandan kopartıp küçük olana ekliyorum ki hepsi eşit olsun diye. Kullanmış olduğum bütün malzemeleri açıklama kısmına tam not olarak yazacağım. Oradan okuyabilirsiniz. Ama tarifimin püf noktalarını kaçırmamak için videomu atlamadan izlemenizi tavsiye ederim. Bezelerimin hepsini hazırladıktan sonra üzerine temiz bir poşet, temiz de bir bez kapatarak 10 dakika dinlendiriyorum. Bezelerim 10 dakika dinlendikten sonra hamur biraz daha kendini saldı. Şimdi açmaya başlıyorum.
Açacağım bezeyi biraz elimle düzeltiyorum ve üzerine bolca un serpiyorum. Merdane ile açıyorum. Hamurumuzu dinlendirdiğimiz için rahatlıkla açılıyor bezemiz. Ben merdane ile açmayı tercih ettim. Dilerseniz sizler oklava ile de açabilirsiniz. Yufkamı açarken yapışmaması için ara ara un serpiştiriyorum ve merdane ile kenarlarına doğru ittiriyorum. Rahatlıkla açılıyor. Zaten çok fazla büyütmüyorum. Biraz büyüttükten sonra üzerine bolca yağ süreceğim. 100 gram tereyağını erittim. Üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ ekleyerek yağ karışımımı hazırladım. Videonun çok fazla uzamasını istemediğim için o kısımlarını çekmedim. Yufkam istediğim büyüklüğe geldikten sonra merdane yardımıyla alarak yağlı kağıdın üzerine seriyorum rahatlık olması için. Daha sonra yufkanın üzerine hazırladığım yağ karışımından döküyorum. Ve her yerine gelmesi için fırça ile yağı sürüyorum. Yağını sürdükten sonra bu yufkamı yağlı kağıtla birlikte kenara alarak diğer bezelerimi de açıp yufkanın üzerine katlayacağım. Onların aralarına da yağ süreceğim. Hemen yufkamı kenara alıyorum ve diğer bezemi açmaya başlıyorum. Yine o bezeme de bolca un serpiştiriyorum açarken. Bütün yufkalarımı açtım ve üst üste katladım. Hepsinin arasına da yağ sürdüm. Şimdi son yufkamı da açarak yağ sürmüş olduğum yufkaların üzerine aldım. Son yufkamın üzerine yağ sürmüyorum çünkü bir açma işlemi daha olacak. Altından yağlı kağıdı çektim ve üst üste katlamış olduğum 4 tane yufkaların üzerine biraz un serpiştirerek merdane ile tekrar açmaya başladım. Yine kenarlarına doğru ittirdiğimde yufkam rahatlıkla açılıyor. Zaten ara katlarını yağladığımız için hamur daha da yumuşadı. Yine açarken ara ara un serpiştirdim yapışmaması için. Yufkamı incecik bir şekilde büyüttüm merdane ile. İstediğim büyüklüğe geldikten sonra üzerine kalan yağımı sürüyorum.
Yağladıktan sonra da yufkamı katlayarak buzdolabına kaldıracağım ve 1 saat dinlendireceğim. Böylelikle çöreğimiz kat kat olarak pişecek. Bu dinlendirme aşamaları çok önemli. Mutlaka sizlerin de uymanızı tavsiye ediyorum. Beni buraya kadar izlediniz ve tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Ayrıca tarifimi arkadaşlarınızla da paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Yufkamın üzerine bolca yağ sürdükten sonra katladım. Şimdi içe doğru gül şeklinde tekrar katlıyorum. Bu şekilde katladıktan sonra yağlı kağıdın üzerine alıyorum ve üzerini temiz bir bez, temiz de bir poşetle kapatarak buzdolabına kaldıracağım. Böyle yaparak buzdolabına kaldırdıktan sonra sabaha kadar bekleterek kahvaltınıza hazırlayabilirsiniz bu çöreği. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Ben hamurumu buzdolabında 1 saat dinlendirdim. Şimdi çıkarttım ve elimle biraz büyültüyorum. Çöreğimi büyültürken yağlı kağıdın üzerinden hiç almadım. Daha sonra fırın tepsisine koyarken rahatlık olacak bizim için. Yavaş hareketlerle merdane ile büyültebildiğim kadar büyülteceğim. Yine merdane ile kenarlarına doğru ittirerek fırın tepsimin boyutunda çöreğimi büyüttüm. Hemen kalınlığını sizlere göstermek istiyorum. Ne çok kalın ne de çok ince bir çörek. Yağlı kağıtla birlikte çöreğimi fırın tepsimin içerisine alıyorum. Tepsinin içerisine aldıktan sonra da elimle şöyle bir düzeltiyorum. Özellikle katmer severler, kete severler. Bu çörek hem katmere benziyor hem de keteye benziyor. Sadece keteden farkı içinin olmaması ve biraz daha kalın olması katmer ve keteye göre. Mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel bir çörek ve çok lezzetli. Çöreğimin üzerine bir tane bütün yumurtayı sürüyorum. Daha sonra pişerken her tarafının eşit kabarması için çatalla bu şekilde çizikler atıyorum. Sonrasında çöreğimi önceden ısıtmış olduğum 190 derece fırında pişmeye götüreceğim.
Çöreğim artık hazır. Fırına götürüyorum pişmesi için. 190 derece alt üst ayarda fırında üzeri güzelce kızarıncaya kadar pişirdim. Şu anda çok sıcak olduğu için dokunamıyorum. İnanın dışı çıtır çıtır, içinin katını da sizlere göstereceğim. Elimle bölüyorum ve içerisinin ne kadar kat kat ve asla birbirine yapışmadığını sizlere yakından gösteriyorum. Gönül rahatlığıyla bu tarifi deneyebilirsiniz. Çöreğimiz o kadar güzel olmuş ki inanın çok güzel bir şekilde kokuyor ve çok da lezzetli. Aklınızda hiçbir soru işaretinin kalmaması için detaylı bir şekilde arasının katlarını sizlere gösteriyorum. İsterseniz kahvaltılarınıza, isterseniz çay saatlerinize rahatlıkla hazırlayabileceğiniz bir çörek. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.